Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü binası önünde düzenlenen törene Bakan Zeybekci'nin yanı sıra Vali Abdülkadir Demir, Denizli Belediyesi Başkanı Osman Zolan, daire müdürleri ve iş adamları katıldı. Törende ilk konuşmayı yapan Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Abdülkadir Uslu, makinaları temin etmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Sayın Bakanımız bakan olmadan önce İhracatçılar Birliği'nde bir toplantıda Hakkari'ye konfeksiyon atölyesi kurmak için orada bir konuşma geçmişti. O konuşmayı Derya Bey hızlı bir şekilde üzerine almış, benim de haberim yokken makineleri bitirmiş. Geçen gün biz dedi makineleri hazırladık, yükleyeceğiz. Ben de dedim ki Vali Bey'e haber verelim. Vali Bey dedi ki ya bu çok önemli bir konu. Bunu Bakan Bey de geliyor. Bakan Bey'le beraber uğurlayalım, gönderelim dedi. Onun için bu töreni düzenledik.
Daha sonra kürsüye çıkan Hakkari Halk Eğitim Merkezi öğretmenlerinden Hasret Yılmaz, gönderilen bu makinaların kendileri için büyük önem arz ettiğini kaydetti.
2 ay önce Sayın Bakanımız vekilken Hakkari'ye geldiler, temayül yoklamamız vardı ve kendilerinden bir ricamız oldu. Halk Eğitim Merkezi olarak küçük bir atölye kurmak istedik. Ve kendileri de bu konuda çok ilgili, alakalı oldular ve halen de aynı şekilde bize birçok konuda yardımcı oldular. Bizim için belki ufak olur atölye ama her ailede en azından 7-8 tane genç kız var. Bu kızlar kesinlikle bu atölye kapanmayacak. Zaten Halk Eğitim Merkezi resmi bir kurum olarak. Bundan sonra da yaz ve kış sürekli açık olacak atölyemiz ve bunda birçok kızımız ve bayanımız yararlanacak. İş ve istihdam sağlanacak. Ayrıca yazları bile genelde bizim bayanlarımız çalışıyorlar. Yerli kıyafet olsun, yöresel kıyafet olsun, nevresim takımları olsun. Bizim atölyemiz hiçbir zaman boş kalmıyor. Bu makinalarla da çok güzel şeyler yapacağız.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci de dostluk köprüleri açısından Denizli'nin bu davranışıyla Türkiye'ye örnek olacağını söyledi. Konuşmaların ardından Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci'nin ve beraberindeki protokol üyelerinin son teçhizatları kamyona yüklemesiyle program sona erdi.
Ve Denizli'de hiçbir zaman için bu güzellikten dolayı da gettolaşma olmamıştır. Bir yerde toplanma olmamıştır. Ve insanlarımız, gelen kardeşlerimiz bütün Denizli'nin mahallelerinde kendilerine çok güzel komşuluklar edinmişlerdir. Bu Denizli Türkiye için çok başarılı bir örnektir. Çok güzel bir örnektir.
Orada böyle çıktık. Sonra değerli kardeşim dedi ki, evet bu hareket oradaki o oluşumdan cesaretlenerek belki bizim halk eğitim merkezimizdeki durumunu anlattı. Bir tek mi makine vardı? Bir tek makine, yüzlerce böyle pırıl pırıl, o da çalışıp çalışmadığı da belli değil. Ama o hani dedi ya biraz önce, ben dedi Hakkari'deki kızları toplayıp geleyim buraya. Öyle bir şey yaparsan başımızın üzerine yeri var. Onu da söyleyeyim. Ama biz politik olarak bunu istemiyoruz. Biz insanlarımızı yerinde mutlu etmek istiyoruz. Biz oralarda şu anda yaptığımız hareketlerle bu ülkenin her bir karışına altın çivilerle oraların mülkiyetinin belgesini çakmak istiyoruz. O kardeşlerimiz orada olacaklar. Oradaki o delikanlılarımız, o genç kızlarımız orada inşallah bu bir ışıktır, bu bir başlangıçtır. Bununla meslek edinmeye başlayacaklar, beceri kazanmaya başlayacaklar. Dedi ki benim bir tane makinem bile yok. Ama gördüğün gibi dedi yüzlerce kızımız var burada. Her birinin gözleri çakmak çakmak. Bir de o gün gördüğüm kadarıyla hepsi de boylu postluydu böyle. Şeydi, acardı öyle diyeyim. Biz tabii orada kendisine çok fazla ümit de vermedim. Çünkü biz siyasette şöyle yapıyoruz. Üç altın kuralla biz siyaset yapıyoruz. Söz söyledik mi doğru söylemek, söz verdik mi canımız pahasına tutmak, emanete ihanet etmemek ve ettirmemek. Bu bizim o üç altın kuralımız. Onun üzerine dedim ki ben bunu bakacağım, sana inşallah güzel haberlerle döneceğim. Dedim ve gelir gelmez burada Kadir Uslu Başkanımızın dediği gibi İhracatçılar Birliği'ne dedik ki arkadaşlar böyle bir durum var, hazırlanın. Allah razı olsun.